Değerli dostlar, selamlar. Biliyorsunuz bu TOGG'un Almanya'da satışı gündeme geldi ve bundan sonra da TOGG'un Türkiye'deki fiyat konusu tartışma konusu oldu. A K P'ye yakın kimi medya e, mensupları dahi artık bu TOGG'un Türkiye'deki satış fiyatı ile ilgili isyan eder noktaya geldi. Türkiye'de pahalı ama Almanya'da satış fiyatı Türkiye'ye göre daha ucuz. Diyorlar ki hem yerli milli otomobil, otomobilimiz ama niye Türkiye'de Türk halkına pahalı diye soruyorlar. Ancak bir de bu işin başka bir boyutu daha var. Bakın e, o kadar uzun bir liste ki e, okumaya çalışacağım ve bunlar resmi gazeteden e, not aldım. TOGG'la ilgili verilen teşvikler. Neredeyse TOGG'un tamamına yakınını Türk halkı finanse ediyor ama Türk halkı pahalıya satın almak zorunda. Ama Türk halkının kendisinin finanse ettiği arabayı yurt dışındakiler daha ucuza almak durumunda. Bunun yani akılla mantıkla bağdaşır bir tarafı yok. Bakın buraya arazi desteği veriliyor. Ondan sonra araç alım garantisi veriliyor. Bunun yanında gümrük vergisi muafiyeti sağlanıyor. K D V istisnası sağlanıyor. K D V iadesi sağlanıyor. Vergi iadesi sağlanıyor. Sigorta primi işveren katkı desteği sağlanıyor. Gelir vergisi desteği sağlanıyor. Nitelikli personel desteği sağlanıyor. Faiz kar payı desteği sağlanıyor. Yani saymakla bitmeyecek şekilde destek sağlanıyor. Ben şöyle kısaca örneklemeye çalışayım bu metodu. Yani bir siteniz var. Siteye bir market açıyorsunuz. Market yerini site temin ediyor. Marketin site içindeki yerinin elektriğini, suyunu, personel giderini, doğal gazını, her şeyini e, site sakinleri karşılıyor. Ama marketin ürünleri sitedekilere pahalı, site dışından gelenlere daha ucuz. İşte TOGG'un yap, TOGG'la yapılan tam da bu. Yani siz bu TOGG'un her şeyini finanse eden Türk halkı gelirinin çok da alamayacağı düzeyde pahalıya satılıyor Türkiye'de ama hani Türk halkıyla dalga geçer gibi bu kadar finanse ettiği TOGG'u yurt dışındaki Almanlar daha ucuza alıyorlar. İşte zaten A K P'nin tüm ekonomik modelleri bu mantıkla çalıştığı için işte hep söyleye geliyoruz bir, bir yerde bir gariplik var diye. Bir sürü ürettik diyorlar, bulduk diyorlar, gaz çıkıyor, doğal gaz çıkıyor, tarımda, sanayide rekorlardan bahsediyorlar. Ama ne hikmetse halk daha fakirleşiyor. İşte böyle bir model anlayışından kaynaklanıyor. Temelde A K P'nin bakış noktası Türk halkının çıkarına değil, tam tersi Türk halkı nasıl zarar ettirilir o mantıkla bakıyorlar. Burada belli bir grup kar etsin ve yabancı kar etsin. Bütün bakış açısı bu. Saygılar sunuyorum.